Dudaklarımı gerince öyle acır ki kızcağızım. Hemen şu kremde biraz sür bakalım.
Tamam babacığım. Şimdi sen dudaklarını iyice büz, önleri iyice yedirelim kremi. üç yüz otuz üç diyeceksin.
Nasıl ya üç yüz otuz üç diyeceğim? Ben pavyon kadınları gibi üç yüz otuz üç mü diyeceğim? Koskoca yağlı pehlivan Osman Aga pavyon kadınları gibi üç yüz otuz üç değil mi be?
Tamam. Ee, ne demeyeceksin babacığım?
üç yüz otuz üç... Bak, bak kandırdı beni ya.
Bak söylettim işte, gördün mü?
Ay seni gidi şakacı sincap seni. Kız gördü mü beni kandırdı ha. Bana üç yüz otuz üç dedirtti. <laughs>
De kime çekmiş bilmem ki. E, Osman'ım hani sen benden dün kukulata istemişydin ya. Bak hemencecik ördüm, bir de beni beğenmezsin.
Anası beğenmem biraz Safiye. Sen bir günde adamın kafasına çorap örersin. Kukulata mı öremeyeceksin be? <laughs> Ne kadar güzel. Ben bunu bir takayım bakayım. Ah, ay, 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 Safiye, bunun ağzı nerede be?
E Osman'ım dudaklarım üşür dedin ya. E ben de sana kar maskesi ördüm. Hem başını korusun hem dudaklarını.
Ah sağ ol Safiye, aynı ninjalara döndüm bile abi.
Ay bence çok güzel oldu babacığım. Hem çok moda hem de bu sıralar çok trend bunlar.
Tren mi? Yani öküzün trene baktığı gibi tren mi? Hı, telefon.
Ay anam arar. Alo.
Ha, kaynana mukadder.
Anacığım nasılsın?
Dili bu kadar. Allah bunu dil olarak yaratmış, sonra etrafında mukadderi örmüş böyle inşa etmiş.
Evet evet. Ee, Osman e, çok selam eder. Seni çok özlemiş anacığım.
Ee, şeytan görsün yüzünü.
Ne? Fırtına çıktı, evin çatısını mı uçurdu? Vah vah!
Ay koca Allah. Koskoca mukadder dururken neden çatıcağızı uçurursun be? Onu uçursana öbür tarafa.
Ha, Osman'dan iki bin lira mı istersin anacığım?
Yok yok, para para yok vallahi. Hiç param yok.
Aa, ha demek öyle. Demek ki çatıyı yaptıramazsan e, bize geleceksin, bütün kışı bize mi geçireceksin?
İstop, gelmesin. Ben bankadan para çekeceğim. Üç beş kuruş kalmıştı. Gideyim bankadan parayı çekeyim, ona havale edeyim. Tamam, hadi bakalım.
Duydun değil mi anacığım? Gitti gitti. Senin iş halloldu. Hadi öptüm ellerinden. Bay bay.
Kimse kahramanlık yapmaya kalkışmasın. Kurşun manyağı yaparım.
Çabuk paraları şu torbaya doldur, çabuk. Konuşma, konuşma! Konuşacaksan da kelime işaret getir. Öbür tarafa murdar gitme, çabuk. Hadi!
Oo, ne kadar soğuk be. Safiye iyi ki örmüş bu kar maskesini ha. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Doldur doldur.
Aha, ay şansıma tüküreyim be. Soygunun tam orta yerine düştüm iyi mi?
Kadir nerede kaldın oğlum ya? Telefon da kapalı.
Hiç gelmeyeceksin sandık.
Ki, Kadir kim be? Ne diye bu sussak soyguncular?
Al şu paraları tüyelim hadi.
Kimse kımıldamasın. Doğrudur. Doğrudur.
Ayda, beni arkadaşlarım sandı bunlar nedir?
Kadir arabayı ayarladım oğlum. Nerede araba?
Evet, yapın böyle.
Vay, taksi mi çaldı Kadir? Aferin sana, sen var ya adam olacaksın sen.
Ya hadi oğlum polisleri mi bekliyorsun? Geç direksiyona tüyelim hadi. Hadi.
Allah, soyguncularla birlikte gidelim. Durduk yerde eşkıya oldum, arami oldum iyi mi? Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Ne yapacağım?
Hadi hadi hadi.
Hadi oğlum çalıştır şunu.
Hadi hadi hadi.
Hadi oğlum çalıştır şu arabayı, polis gelecek şimdi.
Hadi be hadi be.
Arkadaşlar affedersiniz, biz nereye gideriz?
Ya Kadir senin sesine ne oldu ya? Bir garip geliyor.
Ha, e, dün gece üstüm açık kalmış da affedersiniz. Oturma organımı üşütmüşüm, ondan bile vurur yukarı doğru.
Ah Kadir ah. Oğlum sana kırk kere demedim mi ben? Şu Atiye karısından kurtul. Bak hasta etti seni sonunda.
Abi burada kaç para vardı sence?
Oğlum burada nereden baksan bir milyon vardır ha.
Vah vah! Kim bilir burada ne kadar emekli dul ve yetimin parası vardır ha. Arkadaşlar götürüp bunları geri versek ha.
<laughs> Ya Kadir sen hasta olunca espri kabiliyetin de gelişmiş senin ha. Hadi gazla hızlı sür hadi.
Kadir kadar kafanıza taş düşsün namussuz haramiler. Ne yapacağım ben şimdi be? Ah Safiye ah, yine başıma ördüm bir çorap. Yaktın beni, yaktın.
Ya Kadir yürüsene oğlum, ne bekliyorsun?
Ha? Ee, tamam tamam inerim inerim tamam.
Şş, şu maskeni de çıkar artık hadi yeter.
Ee, yok yok ben bile kalayım, bile daha iyi yani.
Ya oğlum saçmalama, dikkat çekeceğiz, çıkar şunu.
Ee, yok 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 ben çıkarmayayım, bile iyiyim. Üstünüze afiyet, biraz hastayım ya ondan bile e, yüzüm üşür yani.
İyi ne halt edersen et. Şu paraları bir kırışalım zaten herkes kendi yoluna gidecek. Hadi hadi.
Aa, tamam tamam. Aa, danamın kuyruğu birazdan kopacak galiba Osman Aga. En iyisi sen vaziyeti Nuri kardeşliğe lapor et.
Hadi sen oğlum ne halt ediyorsun ya?
Şey...
Ay, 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 evet.
Bana bak. Yoksa yine şu Atiye karısına mı mesaj atıyorsun?
Ha, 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 evet evet. Atem tutayım ben seni, şekere katayım ben seni yani.
Oğlum unut şu Atiye'yi. Şu paraları bir kırışalım, Allah yürüye kulum diyecek zaten. Sen de artık haydi kulum mu dersin, Angelina Jolie mi dersin, ne dersen dersin hadi.
Ha, tamam tamam hepsini yapacağım, hepsini tamam.
Hadi oğlum ya hadi. Gel gel.
Allah Allah. Osman cep telefonuna mesaj göndermiş ya.
Ya ben bu Osman Aga kadar cimri birini görmedim abi. Ne kadar cimri bir herif ya. Sırf telefon fazla yazmasın diye adam mesaj atıyor. Baba dikkat et, bu ileride ödemeli de arar bize ha. <laughs>
Bir dakika Sinan. Ne yazmış Osman abi?
Okuyorum Mehmet Hocam. Nuri kardeşlik, banka soyguncuları beni kaçırdı, beni kurtarın.
Oy!
Ne diyorsun sen ağam ya?
Ya şimdi yani bu Osman Aga'yı soyguncular mı kaçırmış?
Yok be Arif'im tarifim ya. Osman Aga şaka yapıyordur ya. Şakacı adamın tek... Ulan Ali Kefal hadi sen kefalsin atladın. Size ne oluyor arkadaşlar? Sazan mısınız siz ya? Ne yapsınlar soyguncular bizim Osman Aga'yı? Şaka yapıyordur şaka şaka.
Böyle şaka mı olur Sinan abi?
Oğlum ayrıca Osman senin gibi cins mi ki böyle abuk subuk şakalar yapsın?
Nuri Baba galiba Osman abi doğru söylüyor. Yarım saat önce bir banka soygunu olduğu anonsu düşmüştü telsize.
Yapma ya.
Ee, başka ne yazmış Osman abi?
İşte adres yazmış. Güne Bakan Sokak yirmi iki numara.
Tamam. Ben hemen olay yerine intikal ediyorum. Yolda da ekiplere anons geçeceğim.
Biz de gelelim.
Ya biz de gidiyoruz. Biz de hadi, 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 hadi arkadaşlar yürüyün. Osman Aga'yı yalnız bırakır mıyız ya?
Alo. De buyurun Safiye Hanım'ın malikanesidir.
Uy Safiye Anacığım şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama sakın üzülme he mi? Sonra Osman'ım Osman'ım diye saçını başını yonmayasın.
Ne? Aa, Osman'ıma bir şey mi oldu yoksa Ali Kemal?
Anne ne oldu ya?
Ay Osman'ımın başına bir şey gelmiş. De doğru söyle Ali Kemal, ne oldu?
Ya Safiye Anacığım bir sakin ol bakayım daha, bir sakin ol. Ha buraya niye heyecan yaparsın ki? Osman babacığımı soyguncular kaçırmış. Yani ha bu dünyada olmuşla ölmüşe bir çare yoktur da.
Aa! Osman'ım öldü mü Ali Kemal? Vah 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 gitti yiğidim. Vah gitti dağ gibi adam gitti.
Ay babacığım bizi bırakıp nerelere gitti sen ya?
Ah ben ne yaparım? Ah ben Osman'sız ne yaparım?
Ya yok Safiye Anacığım, kim değilse öldü diye ölmedi ölmedi.
Ne? Osman'ım ölmedi mi dedim?
Yok ölmedi anacığım, yani ben o lafı olan olmuş manasına söyledim.
Ya aman be Ali Kemal, yani sen ne kas kafalı bir adamsın be. De beni öldüm öldüm dirildim buralarda. Ne biçim anlatırsın bir olayı, doğru düzgün anlatsana. De söyle bakalım adres nerede?
Tamam veriyorum, yazın.
Bir bana. Ya oğlum Kadir, hadi dışarıda yüzün üşüyordu. Burada da mı üşüyor ya? Çıkar artık şunu.
Kurdeşen dökeceksin, kurdeşen.
Ben çok hastayım ya. Çok üşütmüşüm ben ya. Her tarafım üşür.
Ama iyi, sen bilirsin ha. Bir sana, bir sana, bir bana.
Siz bu paraları alın, ben para istemem. Ya, aranızda paylaştırın.
Hayda, niye istemiyorsun oğlum parayı?
E, Benim parada pulda gözüm yok. Sizin gibi arkadaşlarım olduktan sonra para bana ne lazım ki yani?
Para istenmez mi hiç oğlum? Sen kesin akşam vücudun değil kafayı da üşüttün.
Evet evet.
Hayda, birini mi bekliyorlar?
Yok, kimseyi beklemiyordum.
Ha? Nuri kardeşlik polisi aldı geldi galiba. Büyüksün Nuri kardeşlik. Şimdi ben bunlara göstereceğim onyayı kunyayı.
Bakayım mı kapıya?
Dikkatli ol ama. Sakın içeri alma ha. Gönder geri gitsin.
Kim o?
Arkadaşlar açsanıza, Kadir ben.
Kadir. Nasıl olur ya? Kadir?
Hortlak görmüş gibi ne bakarsın be?
E, ama sen içeride değil miydin? Allah Allah, nasıl olur hem içeride hem dışarıda aynı anda?
Kardeşlik sarhoş musun sen? He? Ne içtiysen kıyak kafa yapmış ha. Aynısından isterim. Çekil bakayım.
Kadir geldi.
Şimdi dananın kuyruğu koptu Osman Aga.
Nasıl olur ya? Sen Kadir, sen bu kim?
Asıl Kadir benim. Bu sahtekar, e, üçkağıtçı yüzüne plastik mi yaptın? Sen bin bir suratlısın.
Çıkar şu maskeni.
E, be, be, yok ben çok üşürüm. Ben hastayım hasta.
Çıkar dedim, delirtme beni.
Eh yeter be. Çıkar şunu.
Hayda, sen kimsin ya?
E, be, be, ben, ben Kadir'im, bu sahtekar.
Hala Kadir diyor ya, hala Kadir diyor ya. Kimsin sen, polis misin yoksa?
Hey! Ben kimim bilir misin? Göbeğe yıldız görmemiş, sırtı çimene değmemiş, Avrupalı yağlı pehlivan Osman Şentürk'üm ben, anladın mı?
Son duanı et Pehlivan Osman.
Yapma ya.
Sinan abi, Arif, Seyit, siz bu işe karışmayın. Bırakın biz işimizi yapalım.
Ne diyorsun sen Tolga ya? Ne demek bırakın? Osman Aga içerideyken biz burada nasıl rahat rahat durabiliriz ya?
Ya aslında doğru söyle. Yani ben Ali Kemal'i arayayım, çay söyleyeyim. Burada çekirdek çitleyelim oldu olacak yani. Ya komiserim bizim de dalmamız lazım yani.
Ya arkadaşlar işin ciddiyetinin farkında değilsiniz galiba.
Vallahi komiserim benim iki tane kazağım var. Biri bayramlık, biri de idamlık. Yani bugün de idamlık kazağımı giymişim. Ucunda ölüm olsa ben buraya dalarım. Hı.
Tolgacığım sen işini yap kardeşim. Ben onlara bakarak olurum.
Nuri Aga, Osman'ım nasıl?
Babam nasıl iyi mi Nuri amca?
Ya abla sakin olun.
Ya bağırmayın ya. Operasyonu mahvedeceksiniz.
Aa, Nuri Aga, de Osman'ımın başına hep bunlar benim yüzümden geldi. De Osman'ım benim yüzümden soyguncu oldu.
Yenge bir dur ya.
Ay Osman'ım dedim, anama dedim, iki bin lira dedim, gönder dedim, sefalet dedim, git dedim, çabuk ol dedim, git dedim.
Babam da demek ki para bulmak için gitti banka soydu ya.
Kızım bir sus. Susun ya. Leyla sen şunları arabaya sok kızım hadi. Hadi geç. Hadi.
Kızım kurban olayım beni öldürme. Ben kendi şahsıma bir şey istersem namerdim. Benim tam üç tane kızım var. Bende de bir karı var, bir beladır yani. Ben ölürsem kızlara bakmaz. Kızlar sokaklara düşer, sersefil olur vallahi.
Şimdi mi aklına geldi kızların?
Ya şunu vur gitsin ya, vur.
Bak bak eğer ki beni vurursan vallahi billahi sana küserim. Asıl mağdur olan benim. Ta bankadan buraya kadar seni Taksim'de getirdim. Hiç taksimetre açmadım. Baksaydım taksimetreye en az otuz lira yazardı taksimetre ya.
Ya manyak mısın be? Kafana silah dayamışım hala bana taksi parası diyorsun.
İndir. Arkadaşlar adamlar içeride. Ben şimdi içeriye bir sis bombası atacağım ve adamları dışarı çıkmaya zorlayacağım, tamam?
Ya Cankuş diyorum ki sis bombası atacağımıza direkt böyle parça tesirli bir bomba atalım. Paramparça olsun müptezeller ya.
Ya bravo Arif'im tarifim ya. Sen ne kadar zekisin. Elimizdeymişken atom bombası atarım. Lan oğlum Osman Aga içeride. Parça tesirli bomba atarsak Osman Aga ne olacak?
Yok yok olmaz olmaz. Doğru. Hadi gidelim.
Ya vurasın şunu be.
Ay ya, ya adam öldürmek o kadar kolay mı hemşerim? Sıkıysa böyle senin şeyin sen vur bakalım.
Eh yeter be. Ver bakayım silahı. Ver. Ver adam vurulurmuş. Göstereyim sana.
Yapma kardeşlik. Bak biz senin hemşeriyiz. Ha, İnsan hemşerisini vurur mu be?
Arif camı aç. Hadi arkadaşlar.
Sen Trakya'nın neresindesin bakayım? He?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Teslim ol polis! Dur! Polis dur! Dur! Arkadaşlar alın bunu! Alın bunu! Yürü! Al bunu! Al bunu!
Ay, ay, ay her bir kesler çıktı. Osman'ım niye çıkmadı? Babamı öldürdüler mi yoksa ya? Ay Osman'ım öldüyse ben yaşayamam. Ben kocasız kalamam.
Sus bir dakika bekle, çıkacak şimdi.
Babacığım babacığım.
Bırak beni Safiye! Bırak derim sana!
Osman'ım niye soygun yaptın?
Ben soygun yapmadım. Bir yanlış anlaşılma oldu Safiye.
Ya Osman'ım anam senden iki bin lira istedi diye de bu yapılır mı? Kendin düşünmedin, bizi de mi düşünmedin?
Safiye, öldüreceğim seni. Bu başıma ördüğün kukulatanın aynısı soyguncularda da varmış. Ben bunu kafama takınca onlar beni arkadaşları sandılar. Ondan bile oldu. Senin yüzünden oldu. Seni öldüreceğim Safiye. Vallahi. Bırakın beni derim size. Öldüreceğim.